Merhaba arkadaşlar. Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümüyle karşınızdayım. Bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, K P S S atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını ele alacağız e, bu videomuzda. Arkadaşlar, Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümü bir ön lisans bölümü, yani eğitim e, süresi iki yıl olan bir bölüm. Bu bölümü tercihlerinizde gösterebilmeniz için e, girmeniz gereken sınav T Y T sınavı. Ve yine almanız gereken minimum puan yüz elli puan. Yalnız e, bölüme e, yüz elli puanla muhtemelen yerleşemeyeceksiniz. E, ne kadar yüksek puan alırsanız bölüme yerleşme olasılığınız o kadar artacaktır. E, K P S S atama puanlarına değineceğiz ama şunu belirtmek istiyorum ki e, denizcilikle ilgili bölümlerden e, ne yazık ki atama e, yok e, seviyesinde. Belki bazı bölümlerde bir iki kişi alınıyor ama Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümü o konuda şanssız bölümlerden bir tanesi. Çünkü son beş yılın K P S S atamalarını incelememize rağmen bu bölümden hiç alım yapılmamış, bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Bu yüzden şuraya yok yazmak zorunda kaldık arkadaşlar. Peki bölüm mezunları nerelerde çalışabilir? Denizcilik ile ilgili işletmelerde, limanlarda, brokerlik firmalarında ve denizcilik müsteşarlığında çalışabilir. Bölüm mezunlarının görevleri şunlar arkadaşlar. Gemilerle yapılan yük taşımacılığında yüklerin gemiye alınmasını veya gemiden indirilmesini sağlar. Alınan yükü limanlarda ilgililerine teslim eder. Geminin seyrinde ve yönetiminde üzerine düşen görevleri yerine getirir. Gemiye alınan veya gemiden indirilen yüklerin kayıtlarını tutar, ilgililere sunar. D G S bölümlerine baktığımızda çok sayıda bölüm var arkadaşlar. Bölüm mezunlarının dikey geçiş yapabileceği bölümler. D G S dikey geçiş sınavı demek. Bu sınav her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Herhangi bir iki yıllık bölümden mezun olduğunuzda bu sınava girerek bazı lisans bölümlerine geçiş yapma olanağı tanıyan bir sınav. Deniz Ulaştırma ve İşletme mezunları on beş ayrı lisans bölümünden istediklerine dikey geçiş yapabiliyorlar. Hemen okuyalım şunları arkadaşlar. Küçük olduğu için belki videoda görünmeyecektir. Bölümler şunlar. bir. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi. iki. Uluslararası Ticaret ve Lojistik. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik. Uluslararası Ticaret. Uluslararası Lojistik Yönetimi. Uluslararası Lojistik ve Taşımacılık. Uluslararası İşletmecilik ve Ticaret. Ulaştırma ve Lojistik. Lojistik Yönetimi, Lojistik, İşletme Yönetimi, İşletme, Güverte, Denizcilik İşletmeleri Yönetimi veya diğer adıyla e, Deniz İşletmeciliği ve Yönetimi, Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği. Bu bölümlerden dediğim gibi arkadaşlar puanınıza göre e, tercih yapıyorsunuz istediğiniz bölüme. Dikey geçiş yaptığınızda da eğitiminize üçüncü yıldan itibaren devam ediyorsunuz. Yani Deniz Ulaştırma ve İşletme'de e, geçirdiğiniz zaman heba olmuyor. E, bu bölümden sanki iki yıl okumuşsunuz gibi değerlendiriliyor. Yine e, maaş konusuna değinelim arkadaşlar. Hani herhangi bir şekilde bir kamu kurumuna atanacak olsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında. Özel sektörde tabii ki durumlar biraz farklı. E, yalnız şu da bir gerçek, denizcilikle ilgili e, bölümlerin e, veya mesleklerin maaşları biraz daha yüksek oluyor. E, bölümden mezun olup iyi bir yerde iş bulduğunuz zaman altı yedi bin liraya çalışma imkanınız var. Size tercih aşamasında lazım olabilecek bilgileri burada derledik ama bölümü çok daha yakından tüm ayrıntılarıyla tanımak isterseniz elizan nokta net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümü de çok ayrıntılı bir şekilde ele alındı elizan nokta net'te. Google'a Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümü elizan nokta net yazarsanız direkt karşınıza ilgili yazı çıkacaktır arkadaşlar. Oradan bölümü inceleyebilir. Bölüm hakkında sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz. Burada anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.